Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Boca'da ev turu yapacağız. Ben Hafize. Özlem'le beraber yapacağız. Şimdi Özlem'in yanına gidelim. Özlem'in yanına gitmeye hala yolculuktayız. Birazdan onun yanına gideceğiz. Evet. Burası Özlem'in evi. Bir bakalım ne yapıyor. Bugün galiba bir sinemaya gidecekti. Öyle biliyorum. Çünkü telefonda konuşmuştuk Özlem'le. Aa, Özlem nasılsın bugün? Aa, Hafize hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sinemaya gitmek için hazırlanıyordum da. Sinemaya. Hı, tahmin etmiştim. Ne giyeceksin peki bugün? Zamanın var mı? Daha çok zamanım var. Akşama kadar. 9'da falan evden çıkacağım. Ne oldu? Ne için geldin? Arkadaşlarım merhaba, merhaba demek ister misin Özlem? İsterim. Merhaba arkadaşlar. Özlem, bugün senin evine ev turu yapmaya geldim. Aa, gerçekten mi? Tabii ki de isterim Hafize. İsterseniz buradan başlayayım. Ne giyeyim diye bilmiyorum. Ne giysem acaba bugün? Giymeyi işini bırak bir. Özlem, bize ev turunu yap da işini. Giyme işini ondan sonra düşünürsün. Akşama kadar daha bir sürü zamanım var. Aa, tamam. Burada benim bir kapı girişinden mi başlasam acaba? Bence ilk önce yatak odasından başla. Böyle sola doğru gidelim. Tamam. Benim burada bir kurdelem, bir tane de böyle güllü bir şapkam var. Elbiselerim var. Gördüğünüz gibi böyle. Videodan sonra zamanım kalırsa onları size teker teker giyerek gösterebilirim. Ondan sonra burada bir oturma yerim var. Böyle iki tane arkadaşlarım geldiğinde falan oturuyoruz. Ondan sonra kocaman bir camım var. Burada benim en sevdiğim cam. Bir tane de burada camım var. Asılı bir bitkim. Bir tane de lambam var. Lambam böyle. Gece lambam da böyle.
Yatağım var burada böyle bembeyaz. Bir tane komodinim var. Komodimde bir çiçek var. Aloe vera çiçeğinin yavruları. Kalpli bir defterim. Bir tane de mavi, mor pembe kalemim var. Odam böyle. Ve şarkılarım var. Gördüğünüz gibi. Özlem dansın sırası mı? Ay. Özür dilerim. Kendimi kaptırdım bir an. Ondan sonra şuraya çıkayım. Uy. <laughs> Burada bir tane akşamları yanan bir dünyam var. Göz kırpıyor. Çok tatlı. Ve ses çıkartıyor. Bir tane de dünya var böyle bir tane. Ne diyeyim ona? Bir adı vardı onu da unuttum. Yorumlara yazın. <laughs> Her neyse. Buradan buraya gidiyoruz. Burası da benim oturma odam. Burada bir ne diyeyim? Yarasa. Evet doğru. Yarasa ve hamburger ve ananas var. Buradan en çok sevdiklerim yarasa ve ananas. Ananas benim en sevdiğim yemeğim. Yemek değil, meyve. <laughs> Evet. Televizyonum var. Bir kitaplarım var böyle bir sürü. Bir saksım var. Halılarım bu şekilde. Buranın halısını da göstereyim. Buranın halısı da beyaz. Burada da böyle halı var. Bir tane güllüm var böyle. Bir tane oturma yerim var. Tekli koltuk diyeyim ona ben. İkili koltuğum var. Ama böyle bir kocaman bir saksının içinde bitkim var. Bir tane de asılı bitkim var. En üst katta sprey var. Gördüğünüz gibi böyle. Kendim yaptığım bir çerçeve var. Bu da gerçek bir kelebek. Yakaladım ve yapıştırdım onun üstüne. Üstünden de cila ile geçtim. Sehpa var. Her oturma odada olduğu gibi. Her evin oturma odasında olduğu gibi. Bir tane de tacım var ki akşam geceleri parlayan. Ve bir ne diyeyim ona ben işte hadi söylesene artık Özlem. Ay söylüyorum. Çerçeve. Evet, çerçeve var. Bir tane bitkim var. 3 tane de mumum var. Bir tane de saatim var. Ve benim en sevdiğim miyavlayan, parmağına basınca miyavlayan en sevdiğim ayıcım var.
Gördüğünüz gibi. Bir tane de lambam var. Böyle. Hadi yeniden gidelim. Bu benim mutfağım. Bir bardak ve bir tane de tabak var yıkanacak. Beni bekliyor. Dolabım bomboş. Alışveriş yapmadım. Yeni taşındığım için eve. Kapağı kapanmıyor bunun. Çok sinir oluyorum. Kapansana. Özlem, ben yardım edeyim mi? Olur lütfen. Nasıl kapanıyor bu ya? Hadi. Oh, kapandı. Yeni buzdolabı almam gerek. Her neyse. Bir çöplüğüm. Bir tane bir çerçevenin içinde arı var. Yani bir resim o. <laughs> Bir masa. Bitki. Aloe vera bitkisi bu. Ondan sonra bir fırınım var. Ocağım var. Böyle bir yer var. Oraya genellikle tabak, çanaklı falan koyuyorum. Evet, tavam yok benim bu arada. Bir sürü alışveriş yapmam gerekiyor. Alışveriş nokta gelecek yarın. Değil mi Hafize? Evet. Bir bardak çanaklığım var. Bir çorba tabağım. İşte böyle. Ondan sonra buzdolabının üstündeki rafta telefonum. Telefonun orada ne işi var Özlem? Bilmiyorum. Kahve. Bardaklar. Pembe bir kahve bardağı. Onun beyazı da burada yıkanacak. Hatta onu yıkayıvereyim ben. Sonsuz içeyim bari bunu. Koyayım. Et tabağım var. Kusura bakmayın, hemen yıkayıverdim öyle. Çaydanlığım var, kahveliğim var. Sabahları yedim. Kraker var en üst katta. Bir tane de uzun makarna var. Mutfak bu şekilde. Banyomda burada bir tane poşet. Lavabom. Bu evi de ben kendim tasarladım. Hafize ile beraber tasarladık değil mi? Evet Özlem. Ve burada bir diş fırçam. Diş macunum, havlum. Yine o çerçeve, bir tarak ve düzleştiricim var. Burası da banyo.
Halım da böyle. Evet arkadaşlar, benim ev turum böyleydi. Benim hazırlanmama daha 3 saat mi ne var? Aman hazırlanırım, acelesi yok. Ve arkadaşlar, size şimdi kıyafetlerimi teker teker kombin yaparak tanıtacağım. Değil mi? Evet. Biz gözlerimizi kapatıyoruz. Sen giyin hemen, tamam mı? Tamam. Evet, benim kombinim böyle. Bu birinci kombinim. Yürü bakayım şöyle. Tamam. Güzel değil mi arkadaşlar? Yorumları yazın. Bu birinci kombinim. İkinci kombinimi de göstereceğim. İkinci kombinim de bu şekilde. <laughs> Şimdi size üçüncü kombin demeyelim ona. Evet, üçüncü kombinimi gösterelim. Gözlerinizi kapatın ya. Bu da üçüncü kombinim. Gördüğünüz gibi. Şimdi size teker teker kıyafetlerimi tanıtacağım. Başka kombin yok. Bay bay. Gözlerinizi kapatın hadi. Bu da böyle bir kombin. Ayakkabılarım da bu şekilde. Hadi bay bay. Bu da böyle bir kombin. Ortalığı çok dağıttınız. <laughs> Ben dağıttım. <laughs> Bu da böyle. Montaj var burada. Ondan. Bu da böyle. Çok güzel değil mi? Evet. Ben bugün sinemaya neyle gitsem acaba? Şurada toparlayayım da öyle seçerim. Evet. Böyle. Kıyafetimin bir tanesi yok. Nereye gitti acaba? Öbür odalarda yok. Ama neyse, ben onu sonra bulurum. Böyle arkadaşlar. Ben bugün bunu nasıl gideceğim sinemaya? Karnım acıktı ya. Dolapta hiçbir şey yok. Bari uzun makarna yapayım diyeceğim de. Bunu yapayım bari. Krakeri bu tabağın içine koyamıyorum ben. Bunu yiyeceğim bugün.
Bardak yere düştü. Buraya hazırlayayım yiyeceklerimi. Çay pişsin. I love you baby. Wanna get I love you. Yeter. Tamam tamam. Karnım çok aç. Hemen yiyeyim ben. Ah arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşmek üzere. Ve saatim geliyor benim. Karanlık da çöktü. Tacım bu şekilde parlıyor işte. Gelin gelin şunu da göstereyim. Bu dünyada parlıyor değil mi? Evet dedi galiba. Anne çok karanlık oldu. Ben yemeğimi yiyip çıkacağım artık. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.